E, hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Samet. E, bugün sizlerle birlikte size bir tane e, maç yaptım. E, mavi oyuncu Eren'le. Eren arkadaşımla. Yani onun asıl hesabı benim yani eski hesabım değil olmadığı halde çok efsane bir şekilde yendim onu. E, ama o da muhtemelen zorlamamıştır. Bilmiyorum da yani bilerek mi verdi, bilerek mi vermedi bilmiyorum. Her neyse e, Eren'le maçımıza geçelim. Ee, Eren'in destesini görüyorsunuz yani <laughs> neredeyse bir, bayağı efsanevi var yani, bende hiçbir şey yok. Ben ee, size gösterdim yani, şu an videoyu yükle, yüklemiş olabilir miyim bilmiyorum da, eğer videoyu yüklemediysem bir tane taktik videosu çektim, o taktik videosuyla Eren'i yendim. Evet, gördüğünüz gibi Eren kraliyet devi buz büyücüsünü atıyor filan, ben barbarları yolluyorum arkasına silahşör, okçular, full defans yapıyorum. Gördüğünüz gibi Eren'in buz büyücüsü var. Yani Eren bayağı da yani kıvılcımı falan falan var yani, bayağı da koyuyor da koyuyor. Ee, burada bayağı bir indiriyor kulemin canını. Ee, şu an ben ona kızdım yani bayağı orada. Zaten görürsünüz efsane oldu. Eren kıvılcımı bıraktı. Yani kıvılcım biliyorsunuz arkadaşlar bir koyuyor tek yiyor yani, kule falan kalmıyor. Buz büyücüsünü mü atıyor? Aynen, buz büyücüsünü attı. Ee, ben de bu arada ok e, kraliçeye gönderdim arkasından. Kıvılcımın işte şarjı iskeletleri gitsin diye de kıvılcım hiçbir şey istemiyor arkadaşlar. Baksanıza bir koyuyor. Ölüyoruz yani. Çat indiriyor direkt. Eren bu kulemi aldı. Burada e, nasıl yenildi bilmiyorum da. E, pardon bu arada yine aynı şey oldu. E, goblinleri attı. Yani benim kulemin bayağı canı az kaldı. Bu L P G ile ejderha mı ne diyorlar buna da bilmiyorum da. E, öyle bir şey. Şimdi ben X iki olana kadar bekliyorum. Eren güldü işte. E, ben burada bayağı bastırıyorum yani e, dev iskeletle. Yaptığım taktikle bayağı bastırıyorum. Dev iskelet arkasına büyücüyü bırakıyorum. Tabi burada o işte o yıldırım adam mıdır nedir onu bırakıyor. Buz büyücüsünü de saldı. Ben arkaya silahşör ve okçuları da koyuyorum aynı anda. Benim e, oradakiler zaten hemen indiriyor. Evet, burada onun bir tane kulesini almayı başarıyorum.
E, bu arada kıvılcım geliyor. Ben e, burada kıvıl, kıvılcımı birazcık şey yapmaya çalışıyorum yani. Yok etmeye çalışıyorum da başarıyorum. Eren buz büyücüsünü salıyor ve L P G L ejderha, ejderhayı da salıyor. Ben oklarımı direkt atıyorum. Ee, sonra burada iskelet ordusunu atıyor Eren. Ee, savaşın bitmesine çok az bir süre kala bu kraliyet devini falan da salıyor buradayız. Ee, sonra ben burada nasıl çeviriyorsam çeviriyorum da yani bayağı bir zor oluyor benim için. Dev iskeletimle büyücümün geldiğini görüyorum. Dev iskeleti salıyorum. Büyücüyü de salıyorum arkasından. Ee, sonra işte bu şeyi saldığından dolayı birazcık yenilme durumuna düşüyorum. İki tane silahşörüm kalmış. Ben e, direkt okçuları salıyorum. Aşağıya barbarlarımı salıyordum. Aynen. Aşağıya barbarları salıyorum. Benim burada bayağı bir elli canım ne kalıyor? Ee, neredeydi? Onun iki yüz kırk yedi, benim yüz on sekiz gördüğünüz gibi. Dev iskelet burada elli canım kaldı. Ben büyücüyü bırakıyorum. Artık kesin yenildim dedim yani. Tam e, o da tam o anda vuracakken ben minyonları koyuyorum. Ve kazanıyorum. Ee, arkadaşlar bugünkü videomuz da e, böyle. Yani güzel bir maç oldu. Onu da tebrik ederim. Benim mouse hesabım değil dediğim gibi. Ee, hepinize görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. İyi günler.